Dediğim gibi dört kişiler. Tek yapacağımız şey... Hadi başlayalım. Ghost Recon Breakpoint'e hoş geldiniz. Harika bir taktiksel savaş oyunu diyebilirim. Gerçekten oldukça harika görünüyor. Günümüzde bu oyunun kıymeti bence bilinmiyor. Zamanında da bilinmedi. İşte yapay zeka eleştirileri oldu vesaire falan ama bu görmüş olduğunuz oyun modlarla birlikte dünyanın en güzel oyunlarından bir tanesi. Öyle söyleyebilirim size yani. Hadi şimdi başlayalım.
Issız bir adadayız. Kimse yok. Ve tam iki yüz altmış altı metre ileride kaza alanına bakmamızı istiyor. Oldukça dikkatli o. Dikkatli olmamız gerekiyor. Birisi var mı burada? Yerde iki kişi var. Dikkatli bir şekilde ilerleyelim. Bu oyunu tamamen gizlilikle oynamak istiyorum. Çünkü çok keyifli oluyor. Başka kimse var mı? Hayır. Hadi başlayalım. Sen bir bu tarafa gel bakalım.
What was that noise? Huh. I'm going to see what's up. Cool. Let's do it.
Geliyor. Geliyor. Diğeri geliyor mu?
I don't know. I haven't found anything.
Temizle, temizle ve sen git. Güzel. Hadi bakalım. <laughs> İyi geceler. O, birileri daha var. Bu arada senin bir silahın var mı? Burada iki kişi var. Bunları da temizleyelim önce.
Look for blood trails. We may have survivors. Oh, who am I kidding? Those assholes.
İki tane ses duydum ama şu an sadece bir kişiyi görüyorum.
Keep searching. Quiet here. I've got no movement to report.
Sağımdan sesler alıyorum. Duyuyor musun? Oldukça dikkatli olmam lazım.
Survivors not
En zor ayarlarda oynuyorum oyunu.
Just stay alert.
God, this place is a shithole.
I don't want to be the guy that misses a survivor and gets us in trouble.
Yeah, they'd never get through here.
This place is huge! Why we've never heard about it before?
Ah, negative contact. They're still searching for survivors.
Hadi bakalım. Güzel. Bir bakalım nelerimiz var.
Evet. Hmm, fena değil. Bu ne? Bu da fena değil. Güzel. Hadi bakalım. Görünüşe göre kimse yok. Bu kaza alanına doğru ilerliyorum. Bir bakalım kimse var mı etrafta? Temiz görünüyor.
Shit. My soldiers.
Ölmüş.
Damn it.
altı yüz elli metre mi? Hmm. Hadi bakalım oraya doğru ilerleyelim. Buradan gideceğim ama burada birileri var sanki. Sesler geliyor. Yine biz hızlı bir şekilde ilerleyelim bence. Evet, dört yüz metre kaldı. Birileri var. Evet, buradaki kişiler. Başka var mı? Her yerden ses geliyor ya. Hadi bir bakalım.
Not like Missus Walters.
bir, iki, üç. Bu arada en zor modda olduğum için adamların üstüne işaret bırakmıyor. Yani hafızanızla adamın nerede olduğunu tekrar hatırlamanız gerekiyor. Burada sadece üç kişiler.
If I told you what they were up to out here, you wouldn't believe me. I don't know what they expect us to find out. Those heroes are trashed. Nothing walks away from something.
Oo, dört kişiler.
Just keep a lookout. We gotta make sure they're all dead.
Pekala. Hadi bakalım.
Keep searching. If anyone survived, we I don't know how
Sanırım yaklaştım.
In an area this big.
İki kişi sağda.
I heard they were using this area to test something.
Oh.
Big.
İki kişi solda. Buraya doğru geliyorlar. Hop, ayağa kalkma. <laughs> Ayağa kalkma. Güzel. Var mı başka? Hadi devam. Son yüz elli metre. Bakalım burada ne var? Bir helikopter de buraya düşmüş.
Got to be alive.
Kurtaracağımız birisi var mı acaba hayatta kalan? Oo.
Stormcloud one one, this is Weaver, come in, over.
Birileri hayatta.
This is Weaver, come in, over.
Anything?
Ugats.
Oo! Ne oluyor be? Oo. En ağır düşmanlar geliyor şu an. Wolves bunlar.
Walker.
Sorry, Weaver.
Vurdu. Nasıl yaptım bunu ya? Ya oyun hikayesini bilenler için çok hiç iyi bir şey olmadı bu arada.
Walker. What the hell are you doing?
Bak Walker nasıl yaptın bunu diyor. Helikopter. Pekala. Bunları indirmeyeceğim. Biz görevimize devam edelim. Çünkü çok sayıdalar. Şu anda yakalanmak istemiyorum. Susturucuyu çıkaralım. Tekrar takalım. Oyun harika görünüyor bu arada. İnanılmaz güzel bir atmosferin içindesiniz yani. Keyifle oynanabilecek bir oyun. Sağdan ses alıyorum. Biraz önce indirmediklerim herhalde. Biz ilerleyelim. Oh. Oh, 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 oh.
I know what everyone's worried about.
İki kişi var burada.
Better hope to God we kill them all. Last thing you want.
İyi geceler beyler.
Jeez! Yeah!
Bu arada sanırım geliştirmem gereken bazı özellikler var. Bu ne? Bu pek se- sevdiğim bir silah değil. Çok da gözükmüyor açıkçası. Böyle sinematik olsun diye her şeyi kapattım oyunda ama e, silahları görmekte bile zorlanıyorum. Neyse, böyle daha güzel görünüyor en azından. Bir de karakteri geliştirmem gerekiyor. Çünkü tam hedef aldığım yere gitmiyor mermiler. Ya da silahım kötü, bilmiyorum.
If they survive that crash, they definitely survive this shithole.
İlerideler. Hadi bir bakalım neyimiz var.
Oh, they were out here.
Pardon. bir, iki, üç. Hmm.
I'll be goddamn amazed if we find anyone alive after that.
dört, beş.
What a mess.
Bunları es geçebilirim. Şu taraftan gizli gizli ilerleyelim. Önüme birisi çıkarsa da vurabilirim. Buraya doğru geliyor. Fark ettin mi beni? Oo, hayır.
Blow your mind. Not seeing any survivors over here. These guys are supposed to be.
O bana doğru geliyor sandım. Güzel. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Benim helikoptere ulaşmam lazım.
Has a lot of
İleride geziyorlar bu arada.
Yeah, safe.
Oo, bir dakika.
Everything's fine here too.
Sanırım bunları indirmemiz gerekecek.
There's the survivors.
Dürbünle bakıyor.
Things go down. I think maybe we should be a hundred percent sure before making any blanket statements like that. Huh? Even one of those guys would do that, we're gonna have a serious situation.
Nasıl ölmedim be? Abi silahımız çok kötü ya. Gerçekten <laughs> çok kötü. Neyse, silah bakmayacağım, dur şimdi. Göreve odaklanalım. Şurada mermi var. Immersive modda oynuyorum bu arada. Herhangi bir silah e, derecesi, leveli vesaire bir şey açık değil. Öyle çok daha kötü oluyor, böyle çok daha gerçekçi.
This is Ghost Lead. Does anyone read?
Five by five, Ghost Lead.
Who is this?
A friend. I got the radio from a ghost.
Bir arkadaş.
Is Ghost still breathing?
Telsizden.
Ghost Lead, you can chase the White Rabbit.
Or run with the Red Queen? Give me a sit rep.
That can wait. Your man's getting medical treatment. Follow the trail behind the ancient ruins. Your destination is in the mountains between two waterfalls.
Hepsini vurdular, hepsini vurdular.
Understood.
Siz ne anlatıyorsunuz?
Ghost Lead out.
Oo, altı yüz kırk metre daha gitmem gerekiyor. Bir haritaya bakacağım. Bir nefes alıp soluklanabileceğimiz bir yer var mı? Aa, bana doğru geliyorlar. Ve oldukça fazlalar. <laughs> Ne yapacağız? Pekala. İyi bir plan yapmamız lazım. Ya hepsini aynı açıda yakalayıp vurmam lazım. Hepsini vuramayacağım bence. Ama bu arabayı da almam gerekiyor.
I don't think anyone survived. I got nothing so far. You guys
El bombam var.
Took him out like it was nothing. One time in Fallujah, I saw a guy beating his wife half to death with a shoe. Tried to shoot him, but the rifle jammed.
Umarım tutar. Oh, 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 oh. Hey. Bu hiç iyi olmadı. Duyan herkes gelecek. Bu hiç iyi olmadı. Buradan hemen çıkmam lazım. Hemen çıkmam lazım. Şu motor işimizi görür. İleride birileri var mı? Yolu da kontrol ederek gitmem gerekiyor. Hop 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 hop. Burada sanki birileri var. Evet.
About that.
Kaç kişiler?
You can the only thing you can count on is about that. Nothing follows rule.
İki kişiler.
Don't think for a second that someone's putting a...
Güzel. İki kilometre mi var? O zaman arabayla da devam edebiliriz. Gençler, bana verebileceğiniz bir şeyler var mı? Acaba? Hayır. Kişiden biri gelir mi diye temkinli gidiyorum ama Bir bakacağım. Orada bir köprü var. Orada bir köprü var ve bir pusu olabilir. Abi yanılmadım. Yanılmadım. Pekala. Çok sağlam bir plan ihtiyacımız var ya da hepsini tarayacağız. İlerideler. Oo, oo, pekala, ses yapmayalım.
Too short for this shit.
bir, iki, üç, dört kişi. Flashbang'im veya smoke'um yok.
If anyone survived that crash, they must be in real bad shape right now.
Got some cool shit on this island.
İyi bir şekilde yakalayıp indirmem gerekiyor.
Bet they never saw our defenses coming.
Dediğim gibi dört kişiler. Tek yapacağımız şey... Hadi başlayalım. <laughs> Oldukça güzel. Arka arkaya taramak gerekiyor. Başka yapacağım hiçbir şey yok şu anda. Oo, sen güzel bir silaha benziyorsun. Sen nesin? Ver bakalım. Hmm, hayır. Şu tank benim işimi görür bence. Hadi bakalım. Tank diyorum ya. Jeep yani. <laughs> Hadi bakalım. sekiz yüz metre kaldı. Başka pusu yoktur herhalde ha? Burası ne? Bir mağara gibi. Ha yok. Bir geçit. Oo, araba kullanımı da keyifli. Aa! Keyifli ama bayağı bir zor. Çok ağır bir araba. Birden döndü. Birden döndü. İşte geldik. Neresi? Sanırım buradan gireceğiz. Hadi bakalım. Erevhon. Hmm. Burası bizim dinlenme alanımız ya da merkezimiz.
Stop right there.
Who are you?
I was invited. Who the hell are you?
Another one.
<laughs> Another one. Bir başka daha çok gelen olmuş demek.
You can always turn around and go back down the mountain.
Things are a little tense, you know? Just watch how you handle that weapon. We don't allow shooting in Erewhon.
Tamam. Erewhon'da silah kullanamazsın diyor.
And what's Erewhon?
İndireceğiz.
A cave, so we call it. Get in.
Hadi bakalım. İçeriye girdik. Sanırım burası bir merkez ve buradan görevleri alacağız. İntikam alacağız. İntikam en önemlisi de. Bütün askerleri, ya oyundaki bütün askerleri şey yaptılar. Helikopteri düşürdüler, vurdular.
What is this place?
Of, burası ne kadar güzel bir yer ya. Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar güzel bir yere merkez yapmışlar ya. Şuraya bakar mısınız? Wow. Güzel. Önce benim bir yer bulup silahlarımı bir customize etmem lazım. Yani bir kişiselleştirmem lazım.
You ever think this is how your life would mind?
Senden yapabiliyor muyum?
Don't answer.
Ee, hayır, bir görev istemiyorum. Hayır. Nereden yapıyorduk ya?
So is the broadcast having
Çok çok uzun zaman önce oynamıştım bu oyunu.
Some outcasts loaded me up with.
Şurada görev var.
Think they're looking for
Burada insanlar var. Birileriyle konuşabiliyor muyuz? Şurada bir görev daha var. Hah, esas görev burası. Ama benim önce silahlarımı detaylandırmam lazım. Neyse bir konuşalım.
Are you boys all right or what?
We're the only two out here in shock.
Merhaba adamım.
No radio, no drones. Between the two of us, we got two rifles and eight mags.
Locals got water here. And some supplies.
Suyumuzu da içtik. Yorulduk ya.
Can you believe this place?
<laughs>
God damn.
Çok keyifli bir oyun ya.
My mind's blown.
Yep.
And they're friendly, more or less, but they're still keeping us on a short leash.
You boys know what took out our birds.
No clue. But there are definitely hostiles out there.
Evet, dışarıdalar.
It was troops out there calling themselves wolves.
Her yerdeler. Gelene kadar kaç kişi vurduk bir bilseniz.
You know what we're dealing with?
Now you're dealing with me.
Wow! Bu kovboy kim be? Adamım.
You the one in charge here?
Who's asking?
My call sign's Nomad. The officer.